Merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan Özayas. Bugün SSIS dersimizin ikinci bölümüne geçeceğiz. Biraz SSIS ortamını göreceğiz, tanıyacağız. Önce kurulumundan başlayalım. SQL 2012'yi kurarken SQL Server Data Tools var. O seçeneği seçersek kurarken bu Data Tools geliyor SQL'in altında. İkinci bir yolda Visual Studio 2012'yi kurduktan sonra Bits'e MSDN'den indirip kurmak. Bu şekilde de kullanabiliriz. Biz Data Tools'tan devam edeceğiz. Bu zaten SQL'in altındaki seçeneklerden çıkıyor Data Tools diye. Buradan bir proje açacağız ve ortamı tanıyacağız biraz. Bunun öncesinde bir Integration Service'ten bahsedelim. SQL Integration Service'inden. Bu ETL aracı. ETL ortak isim. İşte SQL'de şeyde Microsoft'un SSIS, diğer tool'ların farklı şekilde, diğer kullanıcıların. ETL Extract, Transform, Load. Yani ayrıştırma, dönüştürme, yükleme. Extract nedir? Farklı kaynaklardan, değişik kaynaklardan veri çekmektir. Bu şey olabilir, Excel olabilir, TXT dosyası olabilir, flat file olabilir. Ya da farklı bir ilişkisel database olabilir. Oracle olur. Farklı bir server olur. SQL'de farklı bir server olur. Bunlardan veri çekmektir. Transform, dönüştürme. Burada ihtiyacımıza uygun istenilen veriye dönüştürerek, ayrıştırarak, iş kurallarını koyarak load yapıyoruz. Yani yükleme yapıyoruz destination'a. Genelde bunlar veri ambarlarıdır, destination'lar. Şimdi bir proje açıp geliştirme ortamını bir görelim. File'dan New Project diyoruz. Burada Analysis Service var, Reporting Service, Integration Service Project'i seçiyoruz. Integration Service Project. Burada bunları biliyorsunuz zaten. Location'ını gösteriyoruz. Name'ini veriyoruz. OK dedik. Karşımıza çıktı.
Paketimiz şu. Bunun ismini değiştirebiliriz. Default olarak ilk başta manuel isim veriyor. Otomatik isim veriyor. Buradan New SSIS Package deyip yenisini oluşturabiliriz. Add Existing Package deyip olan bir paketi buraya çağırabiliriz. Bu file system'de olabilir. SQL Server'da olabilir. SQL Server bu arada SSIS. Ona ileride geleceğiz. Paketlerin tutulduğu yer. Ya da burada olabilir. Buradan seçip TXT dosyasını seçip buraya da getirebiliriz. Bu şekilde. Şimdi Toolbox'ımıza gelelim. SSIS Toolbox. Şimdi şurada şöyle bir hata yapılıyor. Normalde şurada Toolbox var. Burada hiçbir şey yok. 2008'de bu böyle değildi tabi. Toolbox'ta görünüyordu her şey. Burada bir şey olmayınca Toolbox arıyor. Şu SSIS Toolbox olacak. Bütün şeyler burada. Şimdi burada bir tanıyalım. Şunları. Şu Data Flow Task. Bu zaten olmazsa olmaz. Bunu aslında şu. Burada olmadığı için çıkmıyor. Bizim iki tane ortamımız var. Bir Control Flow, biri Data Flow. Genelde farklı server'dan veya farklı bir text olur, Excel olur, farklı bir source'tan destination'a atarken Data Flow'da işlem yapıyoruz. Control Flow'da daha genel işleri yapıyoruz. Akış sırası gibi. Bunu bir defa koyacağız. Bu default paketin. Bunu yani bu %80 konuluyor. Eğer çok sade bir şey yapmıyorsak pakette. Eğer çok sade bir şey yapıyorsak buna gerek yok. Sadece zaten onu SQL'de de yaparız. Eğer bunu kullanmayacaksak. Execute SQL Task. Bunu tanıyalım. Bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Önce yüzeysel bir tanıtıyoruz. Execute SQL Task, SQL'de yapabileceğimiz her şeyi burada yapabiliyoruz. Şuradan connection, tabii şurada connection tanımlama da var. Oraya da geleceğiz. Connection tanımladıktan sonra şu ekran SQL ekranının aynı. SQL'de ne yapabiliyorsak burada aynısını yapabiliyoruz.
SQL ekranı aynı. Burada tabi parametreler set edebiliyoruz. Değişik fonksiyonları da var. Bu Analyst Service Processing Task. Bu yaptığımız küpleri run etmemizi sağlayan komponent. Bulk Insert Task. Bulk şekilde insert etmemizi sağlar. Yani bulk dediğimiz nedir? Bir transform falan yoktur. Neyse source'da neyse destination'da da aynı şekilde olduğu gibi atılmasını sağlayan. Data Profiling Task, bu datayı izlememize, yorumlamamıza sağlayan task. Bunlar task bu arada. Demin component dedim galiba. Yanlış oldu. Execute Package Task. Bu da yapmış olduğumuz paketi çağıran task. Yani daha önceden bir paket yaptıysak bunu kullanarak paketi çağırabiliriz. Project referans olur. External referans olur. External referans kullanılıyor genelde. External referans file system olur. SQL SSIS'e yüklediğiniz paket olur. Oradan çağırabilirsiniz. Bu genelde master pakette kullanılıyor. Bir akış sırası oluşturmak için. Execute Process Task. Bu da hemen hemen şeyle aynı. Execute SQL Task ile aynı. Expression Task. Expression yazmamız için expression yazmamızı sağlayan task. File System Task. FTP Task. Bunları fazla kullanmıyoruz. Dosya okumak için falan. SSIS'te başka yerden yapmak daha mantıklı bunu SSIS yerine. Script Task. Bu çok önemli. Bu script task ile paketimizin içinde C# kodu ya da Visual Studio'yu da önceden. Şimdi C Sharp'ı da destekliyor. 2008 ile beraber. C# kodu yazabiliyoruz. Bildiğiniz C# kodu yazılıyor bununla. Bakın. Visual Basic'e de şey var. Visual Studio C Sharp'a da var. 2005'te, 2008'den önce sadece Visual Basic'ti. 2008'le beraber ve sonrasında Visual C Sharp'a da desteği var.
Buradan parametre verebiliyorsunuz. Bununla ilgili örnekler yapacağız. Yani buradan kısacası C# kodu yazarak istediğimizi yapabiliyoruz. C#'da ne yapmak istiyorsak işte bir parametre okumak olur. Parametreye value set etmek olur. Aklınıza ne geliyorsa yapabiliyoruz. Send mail task, bu SQL'de ayarlar yapıldıktan sonra mail atma ayarları, bundan mail atabiliyorsunuz. Mesela nedir? Bunu koyarım. İşte bu çalışınca bana şey yap, mail attır gibi şeyler koyabiliriz. Kontroller. Bunlarla ilgili örnek yapacağız. Web Service Task, Web Service'e erişmek için, XML erişmek için, for loop container, for each loop container, bu da for döngüsünü kurmak için kullanılıyor. Bunların ikisi. Sequence container, bu da derli toplu olması için, mesela şunlar şurada atıyorum. Bunlar burada. Bu bitince bu çalışsın gibi. Bunu bu şekilde kullanıyoruz. Bunlar daha çok DBA'lere, şu other task'tekiler daha çok DBA'lere yönelik task'ler. İşte rebuild yapabiliyoruz indekslere. Operatör task tanımlayabiliyoruz ki bunlar, yani bunları, bu işlemleri backup, database task, analyze execute DDL task. Yani bunları SSIS'te yapmak pek kullanılmayan bir şey. Bunlar yani database'de yapılır job'larla. Ama buraya da koymuşlar özellikleri. Buradan da yapılabiliyor. Bunlar genel olarak DBA'lerin ilgilendikleri şeyler. Şimdi burada deminden beri hangi şeyleri tanıttık? Task'leri. Control Flow'daki task'leri tanıttık. Şimdi biraz Data Flow'daki tasklere de gidelim. Data Flow'a geçince ne oluyor? Toolbox'ımızdaki task'ler değişiyor. Gördüğünüz gibi.
Şimdi buradaki tanıyalım değişkenleri. Aggregate task bu hesaplamalar için genelde. Condition split, bunun birçok fonksiyonu var. İşte açıldı. Bu şimdi daha üstte bir şey olmadığı için hata verdi de. Burada şey yapabiliriz. Mesela bir lookup'a koyup iki değeri karşılaştırıp şurada karşılaştırabiliriz. Yani burada karşılaştırma işlemlerini yapabiliriz. İşte eşit değildir, büyüktür, küçüktür. Operatörlerde ne varsa burada kullanabiliriz. Mesela iki veriyi karşılaştırır. Biri lookup'tan gelir, biri kaynaktan gelir. Eğer değişim varsa başka bir yere yazdırır. Yeni gelmişse başka bir yere yazdırır ya da insert eder, update eder gibi karşılaştırabiliriz. Ya da şöyle olabilir. İşte paketimizin daha performanslı çalışmasını isteriz. Veriyi böleriz. Çok büyük bir veridir. Aynı destination'lara farklı threadlerle yazdırabiliriz gibi. Bunları tabi örnek yapınca daha iyi anlayacağız. Şimdi bir yüzeysel geçiyoruz. Data conversion. Bu pek kullanılmayan bir şey. Datayı conversion etmek için. Derived column. Burada yeni kolon oluşturabiliriz. Bu da açılmıyor. Burada şuradan add new column deyip kendi kolonumuzu oluşturabiliriz. Mesela şuraya atıyorum get date yazıp yeni kolonumuzu oluşturabiliriz. Ya da business key'ler üretebiliriz mevcut kolonlarımızdan. Yeni kolon isim vererek. Ya da add new columns demeyip de mevcut kolon üzerine değişiklik yapabiliriz gibi.
Lookup. Bu lookup komponenti en çok kullanılan ve en uzun olan komponent. Yüzeysel olarak söyleyecek olursak iki datayı karşılaştırmaya yarar. Lookup yapar. Tek tek bakar. Birbiriyle karşılaştırır gibi. Ayrıca bu lookup'ı hızlı olması için join işlemlerinde bile kullanabiliriz. Öyle de bir özelliği var yani. Merge etmek için merge merge join. Farz edin ki iki datamız var. Bunların birleştirilmesi lazım ama ikisi farklı serverlarda ya da biri Excel'de, biri SQL'in içinde. Bunları nasıl birleştirebiliriz? SQL ile birleştiremeyiz. Link server lazım. Link server olsa bile performansı düşük olur. Çok fazla veri olursa içinde. Merge join ile join edebiliyoruz farklı kaynaklardaki dataları. Multicast. Multicast de şöyle diyebiliriz. Şurada şu kaynak olsun, atıyorum. Şuradaki veriyi buraya attık. Ondan sonra bu veriyi çoğaltabiliriz. Bir oraya yazdırırız. Bir başka bir yere yazdırırız. Bu şeyler artar. Kollar. Arttırabiliriz. OLEDB Command. Şuraya bağlayalım da. OLEDB Command'da nedir? Update, insert, delete. Şimdi burada ne yapıyorduk? Execute SQL task'le SQL'de yapabileceğimiz her şeyi burada yapabiliyorduk. Ama burası neresi? Control Flow. Data Flow neresi? Data Flow'da execute SQL task var mı? Yok. O zaman ben nasıl yapacağım? Insert, update'i, delete ya da herhangi bir command işlemini bununla. Bu komponentle yapacağım. Row count, bu işte sayısını bulur. Kaç satır olduğunu. Script component, slowly changing dimension. Bu da historic datayı yakalamak için kullanılır genelde. Ama lookup'ta görür bunun işini. Yani lookup'ta da yapabiliriz bunu yaptığı işi açıkçası. Bunların hepsinden ileride örnek yapacağız. Sort, bu da order by yapar kısaca. Union all, bildiğiniz SQL'deki union all'u yapıyor. Peki diyeceksiniz ki ya biz bu Union All'u niye burada yapıyoruz? SQL'de yapalım diyeceksiniz ama şöyle bir şey var. Union All yapacağınız datalar farklı kaynaklardan gelebilir. Bir Oracle'dan gelir. Bir SQL'den gelir. Bir farklı bir SQL Server'dan gelir. Bir Excel'den gelir. Bunların hepsini SQL'de nasıl yapacaksınız? Yapamazsınız. SSIS'te yapmanız gerekecek. Bu komponent şeyle, task'le. Transformlar. Bunlar genelde kullanılmayan şeyler. Şu data mining query, data mining için bu ayrı bir dünya, ayrı bir olay. Burada kullanılanları ben size söyleyeyim. Pivot. Bu pivot SQL'deki pivot, unpivot işlemini yapar. Şurada da unpivot var. Yani burada başka kayda değer import column import eder. Copy column kopyalar. Karakter map. Yani bunda fazla kullanılan şeyler değil bunlar. Source. Bizim mantığımız neydi? Source destination. Source'tan alıp hedefe yani destination'a yazdırmak. Bunlar da source'lar. OLEDB source. Nedir OLEDB source? Server. Server'daki bir server'ın ulaşmak için source. Flat file source nedir bu? TXT dosyası için. Ona ulaşmak için. Excel source nedir? Excel'e ulaşmak için. Hatta CDC source bile var. Bu yeni. ADO.NET source. Change Data Capture bu arada. CDC. ADO.NET source. Onun içinde var. XML source. XML bir dosyaya ulaşmak için olan source. OLEDB connection. Burada ne yapıyorsunuz? Şurada connection'ı tanımladıktan sonra connection'ı istenen özelliklere göre tanımlıyoruz. Bakın DOS, DQS, Excel, File, Flat File, FTP, HTTP, OLEDB.
Hepsinin şeyi var. Adaptörü var. Bütün source'lara ulaşabilirsiniz yani ne olursa olsun. Yeter ki içinde veri olsun. Destination da aynı şekilde. Atacağımız yer. Excel Destination, Flat File Destination, OLEDB Destination, Partition. Bu partition, bu biraz performans olayı. Partition için kullanılıyor. Task'ler genel olarak bunlar. Bunları örneklerle daha iyi anlayacaksınız ileriki derslerde. Hemen hemen hepsi için örnek yapacağız. Bir sonraki derste mesela bir TXT dosyasından, Excel dosyasından SQL'e nasıl veri atarız, onu göreceğiz. Nasıl connection tanımlarız. En basit bir paket yapacağız. ODS paketi. Onlara bakacağız. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle.